Efendim, İbrahim Peygamber Nemrut'la mücadele etti. Nemrut'la kavgası vardı. Çünkü Nemrut kendini ilah zannediyordu. Puthane kurmuştu. Puthaneye bir büyük put, küçük putlar koymuştu. İbrahim Aleyhisselam ise ki Nemrut'un yeri efendim Urfa ve havalisinde, oraları şirke bulaştırmıştı. Hazreti İbrahim ise Azer'in oğlu. Azer kim? İbrahim babası. Efendim ne iş yapardı Azer? Put yapardı. Putperestti. Bu peygambere zarar vermez. Değil mi? İbrahim babası putperestti. İbrahim peygamberdi. Efendim, diğer bazı peygamberlerin babaları peygamberdi. Hazreti Nuh'un oğlu kafirdi. Diğer oğulları Müslümandı, mümindi. Lut Aleyhisselam'ın karısı kafirdi, Lut peygamberdi. Şimdi kalkıp da bu peygamberlere laf söyleyebilir miyiz? Ne haddimize? Hazreti İbrahim Nemrut'la mücadele etti. Hatta bir gün bayram yerine gittiklerinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam eline baltayı aldı. Bütün puthanedeki küçük putları kırdı. Hepsini darmadağın etti ve baltayı büyük putun göğsüne astı. Bayram yerinden dönünce Nemrut'un etrafındaki putperestler, ateşe tapanlar, puta tapanlar geldiklerinde baktılar ki puthane darmadağın, biri yıkmış, bütün putları kırmış. Birden celallendiler, bağırdılar, çağırdılar. Dediler kim putlarımızı kırdı? Dediler İbrahim, İbrahim, şu Azer'in oğlu İbrahim var ya, o kırmıştır dediler. Kabe bünyani Halili Azerest, kalp nazargahi celili ekberest. Büyüklerden birinin Farsça bir deyim. Çok ilginç ve güzel. Kabe diyor, putperest olan Azer'in oğlu İbrahim'in yaptığı binadır. Kalp, celil olan, yüce olan Allah'ın yaptığı binadır. Yani insan, mümin kalbi Kabe'den düşük değildir. Onun için ne dedik? Bir insan bir kalbi yararsan, kalbi kırarsan Kabe'yi yıkmış gibi olursun diyor. Bir daha söyleyeyim o cümleyi. Çok manidar bir cümle. Kabe bünyani halili azerest, kalp nazargahi celili ekberest. İnsan kalbi celil olan Allah'ın yaptığıdır. Kabe ise Putperest olan Azer'in yaptığı, oğlu İbrahim'in yaptığı, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığıdır. İkisi bir değil. Kalp daha önemlidir diyor. Onun için Hazreti Peygamber Kabe-i Muazzama'yı tavaf ederken göğsüyle Kabe'ye yaslandı, Kabe'ye dokundu ve ne dedi? Kabe, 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 sen ne kadar şereflisin. Allah senin şerefini, yüceliğini artırsın dedi. Vallahi sen ne kadar şerefliysen bir müminin yüreği ve kalbi ve onur ve şerefi senden daha az önemsiz değildir dedi. Desem ki bir Kabe'ye biriniz hakaret eder misiniz desek sokakta, her iman eden estağfurullah, biz gavur muyuz hocam, biz dinsiz miyiz diyecek. Ama bir Müslümana hakaret ediyorsunuz. O Müslüman kim olursa olsun. Sıradan bakkal, efendim öğretmen, iş adamı, terzi, vatandaş, kim olsa olsun yani. Ha Kabe'ye hakaret etmişsin, ha Müslümanın onur ve şerefine hakaret etmiş. Bakın o konuda hassasız, Kabe konusunda, ama bir Müslümanın onuru, şerefi, haysiyeti hakkında o kadar hassas değiliz maalesef. Ve din bu değil arkadaşlar. Din bizim anlattığımız budur, bu. Bu hassasiyettir. Allah bu hassasiyete hepimizi ulaşmayı nasip eylesin. İbrahim'i tutukladılar, Hazreti İbrahim'i getirdiler. Ne yapmışım dedi İbrahim. Sen putları kırmışsın dedi. Dedi ki İbrahim Aleyhisselam, niye ben kırmış olayım? Baksanıza balta kimin ucunda, kimin boynunda? Büyük putun boynunda. Ona sorsanıza belki kıskanmıştır diğer küçük putları, o kırmıştır. Dediler ki İbrahim, put konuşur mu? Kendini koruyamaz. O baltayla nasıl kırsın küçük putları? İbrahim dedi ki akılsızlar dedi. Büyük putun gücü yetmiyor küçük putları yıkmaya, baltayı kullanamıyor. Allah mı kabul ediyorsunuz onu? Bir de ona tapıyorsunuz. Dedi ki Nemrut, İbrahim ben öldürür diriltirim dedi. Sokaktan geçen birini aldı, öldürdü. Sokakta günahsız birini. Bak ben öldürdüm dedi. Hani Allah da öldürüyor ya, göya. Sonra idam mahkumu birini çıkardı. Adamı serbest bıraktı. Ben dirilttim İbrahim dedi. Ben Allah gibiyim haşa. Hem öldürürüm hem diriltirim deyince, tabii Kur'an'daki akıl ve mantık. O süzgeçten geçin diyor. Kur'an'ı tefhim edin, anlayın. Sadece Kur'an-ı Kerim'i ezberlemekle yetinmeyin. Okuyun ve anlayın Kur'an-ı Kerim'i.
Akıl etmezler mi? Tefekkür etmezler mi? Düşünmezler mi? Kur'an-ı Kerim'in en çok ayetlerinden biridir bu. Müthiş bir metodoloji takip ediyor, bir usul takip ediyor Hazreti İbrahim. Başka şeyleri de var. Mesela işte yıldızlara bakıyor. Benim Rabbim yıldızlar olabilir mi acaba diyor. Çünkü onların bir kısmı yıldızlara tapıyorlar. Onların mantığıyla onları perişan ediyor. Sonra yıldız batınca, ay çıkınca, aa dedi yıldızlar battı. Ben batanları sevmem dedi. Acaba ay olabilir mi? Ay sönünce, güneş çıkınca bu da olabilir mi acaba dedi bu sefer. Onların mantığıyla onları çökertmeye gayret etti İbrahim peygamber. Hazreti İbrahim Nemrud'a dedi ki, hani adamı öldürüp salıveren Nemrut'a dedi ki, Rabbim güneşi doğudan doğduruyor, batıdan batırıyor. Hadi sen güneşi doğudan doğurt, batıdan batır bakayım. Yakın bu İbrahim'i dedi, yakın bunu. Ateşe atın dedi Nemrut, İbrahim Aleyhisselam'ı yakmak için. İşte benim hikayem burada başlıyor. Bir karınca ağzına su almış. Bir damla su, bir katre, bir yudum bile değil. Bir damla karınca. Karıncanın ağzı ne ki? Koşa koşa gidiyor, hayretle hayretle, hızlı hızlı gidiyor. Telaşla gidiyor, bir yere ulaşacak. Diğer karınca dedi ki ona, kardeş nereye gidiyorsun dedi. Ağzında su tutuyorsun, nereye gidiyor? Telaşı telaşı gidiyorsun dedi. Karınca suyu aldı, eline koydu. Avuçlarına koydu işte. Karınca avucu da yani. Dedi ki duymadın mı, duymadın mı dedi. Diğer karınca neyi duymadın mı dedi. Bizim karınca yuvamıza bir şey mi oldu? Hani bir şey mi oldu? Bir felaket mi? Ateş mi düştü? Yaktılar mı orayı? Bir şey mi oldu bize? Karınca beyine bize. Dedi daha fecisi oldu. Neymiş feci olan dedi. Duymadın mı dedi. İbrahim'i yakacaklarmış. İbrahim peygamber yakacaklarmış. Nemrut karar vermiş İbrahim'i yakmaya. İbrahim için yardıma gidiyorum, yardıma. Baktı şöyle karınca koca yangına, ateşe, bir Urfa'nın yarısı kadar ateş diyelim. Sen dedi ulaşamazsın dedi. Oraya gitmeden yanarsın dedi. Koca ateşi sen bir karınca ağzına koyduğun iki damlayla mı, bir damlayla mı, bir katreyle mi söndüreceksin? Boşuna uğraşma, söndüremezsin onu dedi. Karınca dedi ki, söndüremezsem en azından o yolda ölürüm ya dedi.
İbrahim'i korurken ölürüm dedi. Niçin öleceksin dedi ya. Yani sonuç alamayacaksın bu işten. Koca yangın, sen bir damla, bir katre. Karınca dedi ki, tarafım belli olsun benim. Tarafım belli olsun. Ey halkım, tarafınız belli. Ey Müslümanlar, tarafınız belli. Tarafsız olamazsınız bu konuda. Tarafsız olursanız tarumar olursunuz. Nedir taraf? Allah'tır, Muhammed'dir, Kur'an'dır, kitaptır, İslam'dır. Taraf bu. Biz Allah'ın tarafındayız, Peygamberin tarafındayız, Kur'an'ın tarafındayız. Allah bizi bu konuda hiç ama hiç bertaraf etmesin inşallah.